Sevgili örgü severler, örgülerini alıp da dizileri, filmleri izleyenler. Evet, yine bir hırkam var. Hırkalarımın özelliği boyundan başlaması. Ben bu şekilde olanları seviyorum. Bakın burada sayılarını da söyleyeyim size. Büyük beden için bol ya da salaş hırka için 200 ilmek çektim. Şu başlangıç yerinde. Bunu sonradan ördüm yakayı. Evet, şimdi burada dikkat ederseniz eskiden şuralarda arttırma yapıyordum ben kol için. Fakat bunu örnekte yaptım. Şöyle örneğim, bakın. Arttıracağım yerlerde ilmek atarak deliklerimi yaptım. Kesmedim ama. Çünkü kol için sayının artması lazım. Sonra bu ilmek sayısı 320 oldu. Evet, bakın burada şurasını da kol olarak gösterelim. Sonra bu yaptığım delikleri artık istediğim sayıya ulaştım ya. O yüzden bunu da burada artırma için kullanmıştım. Burada örnek yaptım. Şurada artırıyorum. Şunlarda kesiyorum ilmekleri. Şimdi burada ipi öne atarak artırıyorum. Artırıyorum. Buradan kesiyorum. Buradan kesiyorum örneğimi. Bakın bu şekilde gidiyor. Şuraları da üst üste yaptım. Değişiklik olsun diye üst üste arttırdım. Ama yanlardan kestim yine gördüğünüz gibi. Bakın burada yanlardan kesilmiş, arttırılmış, kesilmiş. Burada orta direk diyoruz. Kollarımız da aynı gördüğünüz gibi. Evet, arttırmaya gerek yok. Zaten burada kolu ben 50 bıraktım. 54, 50. Bu şekilde çok az birkaç sayı eksilterek kolu belirlemiş oldum. Sonradan da yakayı ördüm ilmek çıkartarak. Evet, toparladım yakayı. Gördüğünüz gibi böyle şık bir hırka elde etmiş olduk. Avantajı bunu siz devir, iktisat devri, ekonomi devri biliyorsunuz, artan iplerinizi de gayet güzel değerlendirebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.